Bu kapitalizm nelere muktedir değil.
3 Kasım 2002 tarihindeki genel seçimleri kazanmasının ardından iktidarda 20 yılını geride bırakan AKP, yurttaşları her gün artan hayat pahalılığı, derin bir yoksulluk ve kapsamlı bir krizle karşı karşıya bıraktı.
Coğrafyamızın bir yanı lüks ve şatafat içinde yaşarken diğer tarafında açlık, kıtlık ve fakirlik hüküm sürüyor.
2002 seçimleri öncesi halkın gündemi şimdilerde olduğu gibi yoksulluk ve hayat pahalılığı iken, krizin üzerinde yükselerek geniş kesimlerin desteğini alan AKP ve Genel Başkanı Tayyip Erdoğan, sorunların çözümünün kendilerinde olduğunu iddia etmişti.
İlelebet yaşatmak ve yüceltmek arzusunda olduğumuz
Ancak AKP iktidarının sorunları çözmek yerine belli bir kesime rant dağıtmaya başlaması sonrasında aradan geçen yıllarda kriz gittikçe derinleşip halk yoksullaşırken Erdoğan ve ailesiyle başlayan lüks ve şatafat merakı tüm iktidar kadrolarına ulaştı. Özelleştirmeler, yağmalar, rant projeleriyle patronlar ihya edilirken yasaklanan grevler, düşük ücretler, uzun çalışma saatleri, artan baskı ve gerici kuşatmanın altında ülke emekçileri nefes alamaz hale geldi. Son olarak partili Cumhurbaşkanı'nın başta şarkıcı ve ünlü isimlerden oluşan bir grup için verdiği iftar yemeği ise iktidarın halktan ne kadar kopuk olduğunu gözler önüne serdi. Halk bir ekmek fazla alabilmek için yağmurda karda saatlerce bekleyip pazarlarda akşam saatlerinde yerdeki artıkları toplayıp evine götürürken AKP Ağrı Gençlik Kolları'nın verdiği görkemli iftar yemeğinin videosu sosyal medyada yayınlanınca büyük tepkilere neden oldu. Tepkiler sonrasında video apar topar silinse de sofrasında temel ihtiyaçları bile göremeyen halkın öfkesi artarak büyüyor. Yurttaşların isyan etmesinden çekinen Erdoğan bir yandan hayat pahalılığının farkındayız açıklamaları yapıp halkın arasında ve mütevazı sofralarda poz verirken diğer yandan da partisinin küskün kurmaylarını toparlamak için yine kalabalık ve görkemli davetlerde boy göstermeye devam etti.
Diyelim ki normal şartlarda ayda 1 kilo 2 kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz.
Tepkilerin seçimlerde partiye olumsuz yansıyacağı kaygısıyla hareket eden AKP'li birçok isimse yıllar sonra partilerine ilk kez kamuoyu önünde eleştirilerde bulunmaya başladı.
Ben 2 kilo et yiyeceğime yarım kilo et yerim diye göğsünü gere gere dolaşıyor. 2 kilo yiyeceğime yarım kilo. Ulan 2 kilo et kaç para biliyor musun sen?
AKP'nin özgül ağırlık olarak tanımlanan önemli isimlerinden Bülent Arınç'ın her gün ihtiyaç maddelerine zam geliyor ve enflasyon resmi rakamlarla %60'ı da bulmuşsa milleti hitabetle coşturamaz, konuşmayla aldatamazsınız çıkışı dikkat çekti.
Minicik minicik zamlar canım, bundan şikayet etmeye gerek yok demişti bir hanım kardeşimiz.
Bunlar insanları yaralıyor ama haberiniz olsun.
AKP'nin en yetkili yönetim kurulu organı MKYK üyesi Şamil Tayyar, yağ krizi tartışmaları sırasında sosyal medyaya yansıyan kuyruk fotoğraflarını paylaşarak "Bunca rezilliğe rağmen kalıcı çözüm üretemiyorsak bunun siyasi faturası ağır olur" sözleriyle iktidarın panik halini göstermişti. Gözlerindeki ışıltıdan bahsetmesiyle tanınan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin enflasyonun düşmesini bekledikleri tarihi sürekli ertelemesi, iktidar partisinin yurttaşlara bir reçete sunamayacağı ve partinin seçimlere kadar idare etmeye çalıştığı yorumlarına neden olmuştu.
Fakir niye fakirdir dedi. Asım abi niye fakirdir söyle dedim. Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir dedi.